Konuşmama başlamadan önce hepinize Atatürkçü Düşünce Derneği Trabzon Şubesi adına en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sizin de bildiğiniz önemli bir takım konuları sizlerle paylaşmak için Anadolu'yu dolaşıyorum. Son iki ayda on iki şehre gittim. Neden böyle yapıyorum? Çünkü kanallara çıkmam yasaktı. Hiçbir kanala çıkamıyorum. Hiçbir kanala.
E, Trabzon'la ilgili bir tehlikeden bahsettiniz e, konferansta.
Evet, evet.
Onu sizden dinlemek isterim.
Yani aslında Trabzon'la demeyelim, yani bütün Türkiye için hepimizin dikkatli olması gereken iki konunun altını çizdim ben bugün. Bunlardan birincisi bu P K K'nın silah bırakma meselesi diye özetlenen olay. Ee, bunda bir takım sorular sormamız lazım hepimizin. Ee, yüz yıllık, yüz elli yıllık bir hedef var. Yani böyle bir e, yurt dışında, işte yurt içinde e, bu adamları olan bir takım e, mercilerin diyelim bir takım hedefleri var bu coğrafyayla ilgili. Bunlara karşı dikkatli olmamız lazım. Bu kaçıncı silah bırakma hikayeleri? Kendileri K C K, yani zaten diyor ki işte K C K'nın önde gelenleri Zübeyir Aydar, e, Duran Kalkan, Murat Karayılan ne diyor? Kardeşim bunların hepsi palavradır. Biz eskiden de P K K'yı feshettik dedik. Hiçbirini yapmadık. Yolumuza devam ediyoruz. Bak farklı isimlerle bu işi yaparız diyor. Silah bırakma meselesinde gayet enteresan laflar ediyorlar. Mesela bu silahlar hangi silahlar? Bunların bir envanteri var mı? Yok. E peki o zaman hangi silahları bırakacaklar? Bizim önümüze üç dört tane keleş atıp sonra olayı işte zaten bütün silahlar Y P G'nin elinde. Amerika dokuz yüz tır yollamış. İşte orada hava savunma sisteminden bilmem neye kadar tanklar, toplar var. O zaman neden bahsediyoruz? Yani bütün bunları insanlarımızın sorgulaması lazım. Bu oyuna da he dememek lazım. Birincisi bu. İkincisi özellikle Trabzon civarında, yani bu coğrafyada oynanan şu patrikhane oyunları var, pontus oyunları var. Yani sadece Kürtlerle işi bitirmeyip bir de pontus hikayesi, bir de Çerkes hikayesi, bir de bilmem Boşnak hikayesi. Yani bu iş böyle alır başını gider zannediyorlar. Olmayacak. Kusura bakmasınlar, avuçlarını yalarlar.
Teşekkür ederiz. Son olarak Trabzonlara bir mesajınız var mı?
Trabzon çok sık geldiğim, özellikle Katü devamlı geldiğim yerde. Şu anda benim burada Katü'den bir sürü arkadaşım, kardeşim var. on yıl öncesine kadar sürekli olarak gelebiliyordum. En son zannediyorum iki bin on altıda üniversiteye girebildim. Fakat iki bin on altıdan beri üniversitenin kapıları bize kapalı. O kapılar açılsın, daha sık gelelim, üniversitedeki kardeşlerimizle beraber olalım istiyorum.
Trabzon'da son dakika.